Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. Bugün günlerden pazar. Bu videoyu da akşama doğru yüklerim. Yani birazdan yüklerim zaten. Şimdi bugün 50 torba daha gübremiz geldi. 100 torba kullanmıştık zaten. Bir 50 torba daha aldık. 50 torbaya da 1 milyar verdik. 3 milyarlık gübre almış olduk. Tavuklarımızdan birini kaybettik. Takımlarımız 3+1, 3+1 şeklinde oldu. Civciv kafesimizde içeriden çıkardık. Bunun temizliğini yapacağız. Ayaklarını sökeceğiz. Arabaya atacağız. Eve götürüp balkona, kapalı balkon zaten, balkona koyacağız. Civcivler gözümüzün önünde olsun. Buraya git gel zor olur. He?
Kapatayım da şurayı.
Annem de bugünkü yumurtaları toplamış. Bugün kaç yumurta aldın anne?
Bugün 6 yumurta aldık.
6. 6 tavuktan 6 yumurta arkadaşlar. %100 verim halen devam ediyor. Dün hava -5'ti burada. -5'e düştüydü. Sadece bu kapı açıktı. Diğer kapı örtüydü. Bahçe peyzaj işinin de sonuna geldik. Şimdi babam yaptı, bitirdi, eline sağlık. Onu da bir göz atalım. Şu sıra örgüler bitti. Şu sıralar bitti. Dün de burayı yapmış. Ne arıyorsun baba?
Şuraya şuranın tahtasını alayım.
Şu sırada boydan boya bitti.
Ah varmış bak. Tahtayı alayım.
İki tarafta uygun bir şekilde yapıldı. Buranın toprağını biraz düşüreceğiz, eşeceğiz, gübreleyeceğiz. Mart ayına doğru da gülleri buraya nakledeceğiz. Şu çiti de sökeceğiz arkadaşlar. Babam buradan bir kapı koymuş. Baba oraya tahta olmaz. Tahta olmaz buraya. Buraya normal taş koyacağız. Bu taşlardan 3 tane buraya yatıracağız. 3-4 tane.
Su damlama su gidecek.
Taşın üstünden geçeceğiz.
O engeller.
Ha?
Damlama çıkacağız. Taş olmaz.
Damlama yine şeyin altından, taşın altından geçer.
Yok oğlum. Buranın tahtası. Buraya önüne çakarım, ileri doğru gitmez.
Evet, şu çitleri de şuradan şöyle yol yapacağız. Sağlı solu çit yapacağız burayı. Uzun taş yok mu böyle baba? Uzun böyle yonu taşı gibi üstüne. Çok da yüksek olmasın basamak. Burası gübreleyeceğiz arkadaşlar. Burayı eşeceğiz bir 60-70 santim. Taşını temizleyeceğiz. Gübresini basacağız dibine. Ondan sonra kışın karı bırakacağız üstüne. Kar yağacak, eriyecek. Toprağını atacağız güzelce. Gülleri de getirip oradan sökeceğiz, budayacağız. Buraya nakil yapacağız. Hemen de bakalım oraya. Oralar ne durumda.
Vallahi güzel ya, bu ligorinlerin yumurtasından çok memnunum arkadaşlar. Hayat Australorp'tan daha iyiler. Australorp'lar mevsime göre yumurta şeyi değişiyordu. Şimdi bir de kışın bunlara bakacağız. Gözlem yapacağız. Bakalım makinemizdeki yumurtaların da bir haftası kaldı. Hatta bir haftadan daha az kaldı. Bugün ayın 21'i mi? 22'si mi? 22'si. 28'inde 6 gün falan kaldı. Şu sıradaki taşlar söküldü. Oraya nakil. Şimdi bu gülleri de Mart ayında budayacağız arkadaşlar. Bu güllerin hepsini oraya sağlı sollu sık bir şekilde, fazla da sık değil, birer karış arayla bunları oraya nakil yapacağız. Çünkü bakın zayıf olanlar var, kalın olanlar var. Bunlar tamamen toprağın veriminin düştüğünü gösteriyor. Bir de çok yağmur yağdı bu sene. Onlar da etkiledi tabii. Şu alan genişleyecek. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane meyve ağacımız var. Bu 5 meyve ağacını da budayıp 6 tane bir de ceviz var. Bu 5-6 ağacımızı da budayıp onların da naklini bahçemizin boş kalan yerlerine, şu kenar arkadaşlar, burada taşlar çıktı, güller de çıkınca şu sıraya, şöyle şu sıraya, şöyle aşağı doğru bu 5 ağacımızı buraya yerleştireceğiz. Değil mi Tony? Ne yapıyorsun oğlum? Bizde durumlar böyle. İlkbahara doğru da buraya barınaklarımızı yapmaya başlayacağız. Bu arada ben dişlerimi de yaptırıyorum arkadaşlar. Dişlerim çürük oldu, söküldü, çekildi, düzen tutmadı. Ağzımızda 3-5 tane diş kaldı. Onları da bu hafta içi komple çektirip 6 tane üstte, 6 tane de alta implant yaptıracağız. O da hemen hemen bayağı bir 65 milyar civarında tutuyor. Onu da 3 ay içerisinde yapılacak, takılacak. Tedavi süreci, iyileşme süreci, takılma süreci, ölçüsü mölçüsü. 3 ay bizi bir ızdırap bekliyor bakalım. Onu da çekeceğiz maalesef. Onu da yapacağız. Yapılacak bir şey yok. Beni gördü havluya yemek istiyorlar. Bahçemizde durumlar böyle. Efendim. Demin misafirlerimiz vardı. Buradan çıkan 6 yumurtayı haşlama oldu. Misafirlerimize ikram ettik. Tadımlık olarak verdik.
Onlarla da sabahtan güzel bir gün geçirdik burada. Çocuklarla top mop oynadık. Kahvaltı yaptık. Onlar da az önce gittiler. Buradaki çiçeklerimiz de kuruyor. Şimdi bunlar da kurudukça bu tohumlarını alıp biriktiriyoruz. Seneye şu köşelere, möşelere, sağlara, sollara yine çiçekli bir bahçe yapmaya kararlıyız. Ama bu sene, öbür sene bu çiçek tohumlarını değiştirebilirim. Çünkü bunlar çok uzun. Bunların kısaları var, kısa boyluları. Onlardan alıp deneyeceğiz. Ağaçlarımız Mart, Nisan gibi budanacak. Biliyorsunuz Viskars'ın 6 metrelik uzun. Bak bunun burada da bir ceviz ağacı çıkmış. Bu ceviz ağaçları arkadaşlar nasıl çıkıyor? Kuşlar, kargalar getiriyor, cevizleri gömüyorlar toprağa. Onların diktikleri cevizler. Bu ceviz ağacını da alır buradan başka yere nakil yaparız. Başka da bir ağaç dikecek yerimiz kalmıyor. Belki şu bu tarafta çit yapar, bu taraf komple zepselik oldu arkadaşlar. Başka da ağaç dikecek bir yanımız, şeklimiz kalmadı. Her taraf doldu. Belki o barınak yapacağımız yerlere dikebiliriz. Ben bir tane şu çimin ortasına bir salkım söğüt dikmeyi düşünüyorum. Bu sene ilkbahar gibi bir salkım söğüt alıp buraya, bir de şuraya, orada komple boru moru hattı geçiyor da bakacağız, şuraya olabilir. Bir tane salkım söğüt dikeceğim arkadaşlar oraya, çimin içine. Yaprağı dökülse de güzel bir görüntüsü, keyifli oluyor yani. Ağaçlarımızın hepsi iyi durumda. Dediğim gibi Mart ayında bayağı bir iş var. Buralar sürülecek, tekrar taşlar temizlenecek, ağaçların dipleri açılacak. Hepsinin dibine gübrelendi. Şu büyük ağaçlara vermedik. Onlara da veririz gübre. Durum vaziyet böyle. Bugün güzel bir hava vardı. Dün -5'ti gece. Bugün ise 20, 21, 22 civarlarında bir hava var. Enteresan bir mevsim oldu. Bakalım ne olacak. Evet, durum vaziyet böyle. Şimdi bu civciv yaptığımız civciv ana kucağını eve götüreceğiz. Evde civcivlerimiz çıkınca bunu aktaracağız. İnşallah güzel verimli bir çıkım olur. Makinemiz çalışıyor. Civcivler çıktıktan bir hafta sonra makinemizi temizliğe alacağız, dinlendireceğiz. Pervanesini, motorunun içini, dışını, her tarafını güzel bir dezenfekte ettikten sonra tekrar yumurta biriktirip bir 120 daha yumurta koyacağız. Yani bu damızlık takımlarımızdan alabildiğimiz kadar güzel yumurtalar alıp Civciv çıkımını ilkbahara kadar devam ettirmeyi düşünüyorum. Yani bu kafeslerin hepsi dolacak inşallah. Bakalım. Gücümüzün yettiği kadar artık o da. Onun için buraya da bir plastik ızgara. Buraya plastik 2, yani 1, 2, 3, 4, 5. 5 kümese kadar plastik ızgara alacağız. Otomatik forluk da almayı düşünüyorum. Arkadaşlar bu kasa forluklar iyi olmuyor. Bir de bunlara şuralara, köşelere seyyar böyle üçgen ayaklı tünekler yapacağım. Her şu iki kümese de tünekler şart. Niye şart? Tünek olmayınca folluğun üstüne gidip pisliyorlar, orada tünüyorlar. Tününce de yumurtalar pis çıkıyor. Pis çıkmaması için de elimizde tahtalar mevcut. Bir boş zamanında alet edevatımız da var. Hemen tak tak diyerek iki tane tünek yapıp follukların temiz kalmasını sağlayacağız. Bakalım iyi olur inşallah ya. Çünkü yumurtalar kirli çıkıyor. Saman da koysam gene kirli çıkıyor. Koymasam da gene kirli çıkıyor. Gilebor hasadımız bitti. Sadece bahçemizde elma ve armut, kışlık elma ve kışlık elma da bitti. 3-5 bir şey kaldı. Armut hasadımız var sadece. Evet, 3-5'te elma var. Armutla elma kaldı. Onları da bitirdik mi bahçedeki ürün meyve hasadımız bitmiş oluyor zaten. Gilebor hasadı bitti. Bu kadar. Bundan sonra bahçe bakım, çevre düzenleme, ot temizleme, yağmur yağınca kışa girmeden, kar yağmadan tekrar bir komple sürülür. Yabani otlardan, taşlardan temizlenir. İlkbahara bahçemizi hazırlarız. Gece soğuk olduğu için bahçemizde halen daha domates biberimiz var. Domates biberimiz için de soğuk almaması için babam elimizde bulunan fileyi domateslerin üstüne gerdirmiş şöyle. Bir nebze de olsa soğuk almasını engelliyor tabi, bayağı da domates var üstünde. Bu sene fazla bir sıcak olmadığı için bir hafta falan sıcak oldu. Domateslerimiz kızarmadı. Şöyle gördüğünüz gibi bakın domatesler göğ göğ duruyor, yemyeşil. Yaprakları soğuktan yanmış. Kabaklar öyle. Şuradakiler yer elması. Burası zepse bölümü. Bakalım. İlkbahara kadar yaşarız, ölmezsek inşallah. Bu dediğimiz projeleri yavaş yavaş gerçekleştireceğiz. Oradaki barınakları da kendim yapacağım. Herhangi bir usta musta getirmeyeceğim. Betonunu, duvarını, muvarını, çatısını, matısını, kapısını tamamen kendim yapacağım. Hayırlısı olsun. Bunları da zaten video kayıt altına alırız. Herkese iyi haftalar olsun. Yeni haftada da mutlu, huzur, bereket getirsin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Videoya beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Haydi görüşürük.